Merhaba, ben Şef Semen Öner. Bugün limonlu cheesecake tarifimi beğenen ve yorum yapan bir kişi bu fil şeklindeki kek kalıbını kazanacak benden. Filler benim için çok özel hayvanlar. Onlara karşı büyük bir sempatim var. Ee, o yüzden de bu fil kek kalıbını almıştım zamanında birkaç tane hediye etmek üzere. Şimdi onun zamanı geldi. Fillerle ilgili de bir bilgiyi paylaşmak istedi canım <laughs> açıkçası. Ee, bu çok özel hayvanlarla ilgili aslında yanlış bilinen bazı şeyler var. İki tip fil var. Afrika filleri ve Asya filleri. Afrika filleri mi daha büyük, Asya filleri mi sizce? Cevap veriyorum, Afrika filleri. Erkek bir Afrika fili dört metre yüksekliğinde ve yedi bin kilo ağırlığında olabiliyor. As- Asya filleri biraz daha ufak oluyor onlara göre. Afrika'da bulunduğum bir keresinde bir fil ailesinin orta yerinde kaldım bir aracın içindeyken ve gerçekten çok büyük olduklarını gözlemlemiştim. İnşallah hepinizin böyle bir fırsatı olur. Peki bir soru daha. Fillerin kulaklarının duymanın dışında sizce nasıl bir fonksiyonu olabilir? Ne işe yarıyordur? Ne için kullanıyorlardır? Görmüşsünüzdür mutlaka, filler böyle kulaklarını sürekli sallıyorlar. Onu da vücut derecelerini, vücut ısılarını kontrol etmek için kullanıyorlarmış. Umarım bu verdiğim bilgiler de kulağınıza küpe olur. Bir yerde işinize yarar. Bu güzel hayvanlar her zaman hayatımızda olsun diye diliyorum ve bu güzel hediyeyi sizlere gönderiyorum. Hadi parmaklar klavyeye. Hoşça kalın.